Burada vatandaşlarımızın şu hassasiyette olmalarını çok önemsiyoruz ve kendilerinden hasreten bunu rica ediyorum. Temaslarını mümkün olduğu kadar bize bildirmeleri çok hassas bir durum, çok önemli bir durum. Çünkü o temasların bir kısmı bir süre sonra pozitif hastaya dönüşüyorlar. Dolayısıyla çok iyi düşünerek geriye dönük bir hafta kimlerle temas ettiklerini bize bildirmedikleri takdirde aslında toplumun içerisinde her an bulaştırıcılık riski olan insanları biz serbest bırakmış oluyoruz. Onlar bizim kontrol altımızda olmamış oluyorlar. Dolayısıyla bu da Bursa'daki riskimizi artıran en önemli durum olabilir. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili yoğunlaşacağız. Ağustos'un ve Eylül ayını stabil geçirdik. Fakat memlekete gidenlerin memleketten dönmesi, tatile gidenlerin tatilden dönmesiyle birlikte son 3-4 gündür ilimizde belli bir kıpırdanma, yükseliş trendi var. Bununla ilgili çalışmalarımızı artırıyoruz. Dün gece de Sayın Bakanımızla video konferans toplantısında talimatları aldık. Bunun gereğini de yapacağız. Filyasyon ekiplerimizin ve izolasyon denetim ekiplerimizin de birazcık daha sayılarını artırarak inşallah bu yükseliş trendinin de önüne geçeceğiz. Tabii burada vatandaşımızdan hassasiyet bekliyoruz. Kurallar çok açık ve net. Elimizdeki silahlar çok net. Maske, mesafe ve hijyende belli bir yere Bursa geldi. Bunu gerçekten vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Benim gözlemim de böyle. Özellikle kalabalık ortamlarda insanlarımızın buna daha da hassasiyet gösterdiklerini biliyoruz ama önümüzdeki günler bizim için bir risk barındırıyor. O da nedir? Şimdi gerçekten açık havada yazın hepimiz rahattık. Belli bir mesafeyi korumak ya da açık havanın nimetlerinden yararlanmak açısından sayısal olarak karşılığını da gördük. Ama öte yandan çok ciddi olarak havaların soğumasıyla birlikte insanlar kapalı ortamlarda sayısal olarak daha fazla insanın birbiriyle buluşacağını eğer düşünürsek riskin de artacağını ve buna bağlı olarak da sayımızın artacağını öngörebiliriz. Buralarda işte tedbirler çok daha önem kazanıyor. Yani mesafe, maske ve hijyenin çok doğru uygulanması, zamanında yerinde uygulanması kapalı alanlarda riskimizi ancak böyle azaltabiliriz. Bununla beraber ek tedbirler tekrar gelebilir. Vatandaşımızın bunu bilmesini isterim. Ne kadar onlar tedbirlere uyum sağlarlarsa biz o kadar az onların kısıtlayıcı tedbir almak ihtiyacında oluyoruz. Ama onların tedbirleri uygulamaması bizim sahada birazcık daha pres yapmamızla sonuçlanabiliyor.
Ama dediğim gibi havaların soğuması bizim için risk faktörü, memleketinden dönenler risk faktörü. Okulların açılmasıyla ilgili şu anda ki tespitlerimiz, bugüne kadar tespitlerimiz işlerin yolunda gittiği. Sağ olsun Milli Eğitimimiz bu konuda çok hassas ve çok titiz tedbirler alıyorlar. Bu tedbirler sayesinde ve ileriki dönemlerde de inşallah öğrencilerin de artık bunu uyum sağlamasıyla sürekliliğiyle beraber çok büyük okullarla ilgili risk beklemiyoruz. İnşallah öngördüğümüz gibi olur. İşbirliği içerisinde, kurumlar arası işbirliği içerisinde işin milli eğitim ayağını da beraber inşallah yürüteceğiz, yürütmeye devam edeceğiz.
Tamam, yazdım. Tamam, 9. ekip olarak çıktı.
Emine Hanım, Bursa İl Sağlık Müdürlüğü'nden geliyoruz. Hanife Özman adlı insanımızın temaslısı olarak sizin adınıza bir likidasyon işlemi yapacağız.
Yani
14 gün boyunca evden çıkmayacak.
Hazır yapıyoruz zaten o zaman.
Efendim?
Şu anda test verildi bilmiyorum zaten.
Bir daha lütfen. Var. Bunu önce gördüğünüz gibi sonra aynı koku burnunuzdan çıkaracağım. İnşallah tamam. Tamam, rahatsız olacak. Şimdi bacağını içeriye atmadan rahat ol, bana bırak. Rahat ol, hiç kıpırdama. Tamam. Tekrar.